Sen şu derginin sahibini ara, iki reklam ver.
Bir o eksikti zaten. Ne olacak reklam verince? Derginin kapağına mı koyacaklar seni?
Aa, koymadıkları hata. Ben bu ülkenin bir değeriyim.
Ne yaptın acaba? Baraj mı yaptın? Okul mu açtın? Aşevi mi kurdun? Ne yaptın da değer oldun?
İlla bir şey yapmak mı lazım? Sanatımla değer kattım ben bu ülkeye.
Ne sanatı?
Oyuncuyum ben.
Ha.
Bugüne bugün bu ülkenin yetiştirdiği güzide sanatçılardan biriyim.
Peki Tülay Hanım, dört yapraklı yoncanın tam olarak kaçıncısı oluyorsunuz acaba? Bırak Allah aşkına. 30 yıl önce bir tane film çekmişsin. Bir film çekmekle oyuncu olunur mu?
İki kere de sahneye çıktım ama.
Oha, ne diyorsun?
Sen geç dalganı. O sahne tozu öyle bir şeydir ki yutmaya gör.
Bravo. <laughs> Ha.
Good morning guys.
Good morning.
Ne konuşuyorsunuz?
Hiç. Annen toz toprak övüyor.
Ben senin için kariyerimi bir kenara ittim. Seninle evlenmeseydim acaba şu anda ne olacaktım?
Ya astım olacaktın, ya koah olacaktın. O kadar toz sulayan insan başka ne olur? Kızım, oturup doğru dürüst etsene kahvaltını.
Çıkmam lazım, işim var.
İş mi buldun?
Büyük bir event var.
Ha.
Lansman için de çok büyük markalar orada olacak. Yani partnership için müko bir fırsat. O yüzden kaçmam lazım. Hadi bay bay.
Hay hay.